Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün düdüklüde, fissler düdüklümüzde taze fasulye yapacağız. Kavurduktan sonra üzerine de domateslerinizi kattıktan sonra gerçekten mükemmel bir taze fasulyeye ulaşacaksınız. Ben içerisine sarımsak da atıyorum artık. Sarımsak, soğan, domates, bolca domates koyduktan sonra salçaya da ihtiyaç yok. Ve bir bardak su. Ve o bir bardak suyu da kattıktan sonra muhteşem bir taze fasulye elde ediyoruz. Birkaç tane sarımsak da doğruyorum. 4 minik diş sarımsak koyacağım. Şimdi bunları elimde kestiğim için soğanı bunları da burada keseyim. Rondoda olduğu zaman rondoluyorum hepsini. Birbirine karışıyor. Havucumuzu da keselim. Karışmasını ayrı yapacağız. Şimdi taze fasulyelerimizi iyice yıkadım. Şimdi bakıyoruz kenarlarından kılçık çıkıyor mu? Bu hepimizin bildiği bir şey. Çocukken bile önümüze veriyorlar, vermiyorlar mıydı? Al al çocuğum, kılçıkları ayıkla diye. Kılçıksızsa ben alıp bunları şeyde kesiyorum. Kesme tahtasında. Ben bir de yemeğimi yaparken şöyle yapıyorum. Bir tane çöp tabağı ayarlıyorum. Bu bütün çıkan yiyecek her şeyini buraya atıyorum. Yani ayrı ayrı gidip gidip de çöpe uzanıp onları atmak daha zor. Ayrıca önceden keskin bıçak kullanmıyordum. Kendime hani elim kesilir, kazaya uğrar vesaire diye korkuyordum. Fakat deneyim kazandıkça gerçekten de keskin bıçak çok önemli. Hani usta şeflerin hep böyle ünlü bıçakları olur ya, hatta yanında taşırlar artık, yani yemek yapacakları yere götürürler. Gerçekten o kadar önemli. Çok az koydum ben bu sefer soğanı. Havuç, büyük büyük domatesler gerekiyor. 3 tane büyük domatesi küp küp kesin. Ben de şu an ne buzlukta var ne bunlar, hani maskot gibi minik minik koyacağım. Taze fasulyelerimi kestim. Zeytinyağım. Şimdi aslında size biraz da göstermek için bunu pişireceğim. Biraz hafif olacak bu şekilde. Az soğan koyacağım.
Hani bu kadar az soğan olur mu demeyin. Ya da deyin, doğru, az soğan olur mu? <laughs> Olmaz. Düdüklümü açıyorum. Şimdi şöyle açayım, tekrar göstereyim. Düğmeye bastım. Kapatayım. Şu yeşil bu kısım. Düğmeye bastım. Açıldı. Kırmızı oldu. Çeviriyorum. Çevirdim. Açtık. Şimdi bunu önce tencere olarak kullanacağım. Taze fasulyeyi pişirirken, çünkü taze fasulyeyi çiğden koyduğum zaman ben artık keyif almıyorum. Bunu artık kavurarak yapıyorum. Muhteşem oluyor. Şeker falan koymuyorum ama şekerli gibi oluyor. Şimdi soğanımızı ayrı kavuracağım. Taze fasulyemizi ayrı kavuracağım. Soğanı önce kavuruyorum. Soğanı koydum azıcık. Ocağımızı açtık. Bunu başka bir tencerede de yapabiliriz. Zeytinyağı koyduk. Zaten yemeğin içerisinde bu kadar zeytinyağı olması normal. Biraz kızdıktan sonra taze fasulyemizi atacağız. Ben aslında düdüklümü çok kıymetli olduğu için hiç tencere gibi kullanmıyorum. Biraz kızdı yağımız. Taze fasulyeyi hafif çevirip öldürmemiz gerekir bunda. Sadece pişirme işlemlerinde kullanıyorum. Çok hafif öldüreceğim zaten. Şimdi soğanımız pişti. Bunu da şurada çeviriyoruz. Üzerine soğanımızı atıyorum. Domatesini, havucunu, salçalı suyunu koyacağım. Salçalı suyunu bir bardak toplamda suya bir kaşık salça. Şimdi domates yeterince olmadığı için normalde 2-3 büyük domatesi kabuklarını da soyar da doğrarsanız çok daha lezzetli oluyor. Böyle de lezzetli oluyor. Yani taze fasulyeyi sade pişirsek bile güzel. Bir dolu kaşık salça, su dolduracağım. Katıyorum. Toplamda bir bardak su girmiş oluyor. Yağını koyduk. Ne eksik? Tuz. Tuzu da üzerine ilave ediyorum. Yani taze fasulyemizi kavurmamız gerekiyor. Kavurunca çok daha güzel oluyordu. Şu anda kavurduk. Normal tencerede kavurup kapağını kapatıp 10 dakika bekletip daha sonra kapağını açıp diğer malzemeleri koyup tekrardan suyunu koyup da pişmeye bırakıyoruz. Öyle de olabilir. O en son aşamaya gelip de düdüklüye de koyabilirsiniz. Böyle de şu an çok güzel oluyor.
Az önce biraz abarttım. Hiçbir şeysiz de güzel lezzetli oluyor diye. Hiçbir şey olmadan olmuyor. Bol domates çok lezzet katıyor. Kapağını kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum, göstereyim. Close bölümü var şurada. Close yazıyor. Oraya denk getirdim. Lastiğinin düzgün olmasına dikkat ediyorum. Lastiği düzgün mü takılmış? Contaları düzgün mü? Sıkı sıkı, yani ellemediysem sıkıdır zaten. Bu ikinci ayarında. Şöyle getiriyorum, getiriyorum. Klik diye sesini de duyduk. Tamam. Şimdi altını açabiliriz. Ben kapatmıştım. 2 geçiyordu az önce açtığımız zaman altını. Şu an 7 geçiyor. 5 dakika geçti. İlk sarı hare çıktı. Sarı halka çıktı. İkinci de yeşil. Onu da bekleyeceğim. Bu ileri aşaması oluyor. Birinci aşama ve ikinci aşamada ben ikiye çevirmiştim ilk başta. Taze fasulye zor pişen bir ürün. İkiye çevirmiştik. İlk halkası çıktı. İkinci halkayı bekliyoruz. Kırmızıyı beklemeyeceğiz yani. Ben başında bekliyorum açıkçası. Başına da böyle çok dibinde değil. <laughs> Uzakta masaya yanına sandalyeye oturup çayımı kahvemi içip öyle bekliyorum. Hani Allah korusun patlar matlar, başında durmamak gerekir. Hop. Yeşil halkaya çıktı. Şimdi küçük ocağımızı açıyoruz. Bunu kapattık. Şimdi onun altını kapattım. Bu küçük ocağın altını azıcık açtım. Bunu iki elimle tutup yan taraftaki ocağa geçireceğim. Saate bakalım. 9 geçiyor. 2 geçe başlamıştık. 9 geçiyor. 7 dakika yan tarafta durmuş. Basıncı çabuk oluştu. Tencerede sıcak olduğu için aslında basıncı daha hızlı oluşuyor. Şimdi burada 8 dakika kadar bekleyeceğiz. Kaç geçiyordu? 9. 8 daha 17. 17 17'de. 17 17'de kapatacağız. Bunda bu basıncı sabit kılmak önemli. O altı o yüzden çok kısık bir şekilde açık. 17 17'ye kadar bekleyeceğiz. Ve bu aynı sabit halkalarda bekliyor. Düşmüyor. 17 17 oldu saat. Basıncı hiç değişmedi. Doğru kısık ateşte, yani kısık bir ateşte beklettim. Şimdi altını kapatacağım. Artık pişti taze fasulyemiz. Fakat altını hemen kapatayım. Kapattım ama basıp basıp da basıncını çıkarmaya çalışmıyorum. Onu yani yapmayın siz de. Kapağı çok fazla yemek püskürüyor. Yani kapak kısmına yemek şeyleri püskürüyor. O basınçlı havası, suyu o bütün kapağın olduğu gibi her tarafına geliyor. Lastiğine de geliyor. Yani onu temizlemek daha bir zor. Tam temizlenmedi. Yani yapmayın. Şimdi kapattık. Basıncı kendisinden düşsün bekleyeceğiz. Bakın altı kapalı.
17.30 oldu. 17.17 idi. 17.17'de kapattık altını. 30 oldu şimdi. Tık diye de ses geldi. Söyleyeyim, patlıyor mu patlamıyor mu? Bir kere ben açıkçası bu küçük ocağı aldıktan sonra 40 dakika unutmuşum. İçeri gitmiştim. De geldikten sonra bir de baktım ki hiçbir şey olmamış. Taze fasulyem çok daha güzel pişmiş. Kapağını açalım. Yani açılabilir olduğu zaman açıyorum ben, buharını attığı zaman. Şurası hafif ıslanmış, bir şey değil. Su damlatmadı. Su damlatması önemli. Yani su damlatıyorsa hemen altını kapatın pişirirken. Kapağını açıp kapağı yıkayın. Kapağın içerisindeki lastiği tekrar yıkayın. Sonra tekrar kapatıp tekrar en baştan karlı ateşe alıp ve pişirme süresine geçin. Yani bu su damlatmamalı. O çok önemli. Suyu takip ediyoruz. Pişmiş. Bir tane alalım hemen. Oo, parçalandı zaten. Yani muhteşem pişmiş arkadaşlar. Daha ne istiyoruz ki? Of of of. Ezildiği anda şey oluyor, dağılıyor. Muhteşem muhteşem. Sıcak olunca tadı pek anlaşılmıyor diyeceğim ama muhteşem ötesi olmuş. Muhteşem muhteşem olmuş arkadaşlar. Elimize sağlık, siz de yapın. Afiyetle yiyelim bütün yaz. Kolay gelsin. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız da çok sevinirim ve abone olursanız kanalıma, bu fissler düdüklüyü sürekli kullanıyorum zaten. Kolay gelsin hepimize.